Selamlar. Zeynep selam de.
Selam. Nasılsın? İyi misin? Good good good. Yipi yipi yipi.
Zeynep öyle bir intro. <laughs> Neyse. Bugün kuzenim Zeynep'e, yani 6 yaşındaki kuzenime Gacha Life'da nasıl karakter yapılır onu öğreteceğim. Aslında kendisi yapacak ama ben de tabii ki ona önerilerde bulunacağım. Hadi başlayalım.
Bu olsun.
Bu mu?
Evet.
Bence çok güzel değil. Aa, onun tavşanlısını yapalım mı veya yok? Bu böyle kalsın.
Hayır, tavşanlısını yapmayalım. Pembe nasıl?
İğrenç.
Yeşil güzel olur bence.
Bak pembe olacaksa bu olsun, tamam. Pembe rengi bu. Ama şimdi biz rengi bence saçı değiştirelim.
Evet, değiştirelim.
Bu olsun mu? Veya
Bu nasıl olsun?
Çok kötü.
Bence de.
Bu olsun mu? Bak halledebiliriz. Şu kenardaki çıkıntıyı halledebiliriz. Zaten şu an aynısı. Neyse yani bu kalsın. Tamam mı? Bu kalsın. Bu kalmazsa çok kötü olur.
Tamam.
Ablam içeri girdi. Ablam da videoya katılıyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk yok mu?
Hoş bulduk.
Bak bence bu böyle kalsın. Tamam mı?
Tamam.
Arkaya da bir saç ekleyelim. Mesela bu böyle olsun mu?
Olsun.
Şimdi ön saç ekleyelim.
Fıstık.
Bence az önce kakülü bu olsun. Kakülü.
Başka da var tabii. Bak bu şirin. Bu oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Gelin yanağından öpebilir miyim fıstık?
Şimdi gözleri seçebilir miyim? Dur.
Abla elleme, o çirkin. Bak bu tatlı.
Düz bir Zeynep seçecekti.
Seç şimdi.
Bence güzel.
Abla senin neyse güzel. Bu bile ondan daha güzel ha.
Bebek.
Ortada.
Bu olsun ya bu. Bu olsun.
Bence de.
Bu arada söyleyeyim, az önceki video sesi falan hızlandırmış şekilde çıktı. Bu yüzden şey yapmıyoruz. Baştaki karakteri yapmıyoruz. Haberiniz olsun. Bıt. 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 <laughs> Bak sana bir önerim var. Bu olabilir. Tamam mı?
Ben...
Kiriş. Kiriş mi istiyorsun?
Evet.
Tamam.
It.
Kiriş şirinmiş. Şirin böyle.
Tamam.
Ay, bence de yakıştı.
Bak böyle şeyler de ekleyebiliriz. Bak mesela böyle duruyor bunlar. İster misin?
Evet.
Tamam. Şirin durdu.
Şimdi
Buradan seçmek zorunda değilsin. Bak buraya basarak ilerletebilirsin. Olmadı. Zeynep bu olsun mu?
Bu güzel.
Bu olsun mu?
Bu nasıl olsun? Bu güzel oldu.
Bu bence güzel.
Bak sana bir önerim var. Bunu seç.
Hı.
Peki, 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 peki. Bu.
Bence güzel oldu.
Tamam. Bunu bir ne renk yapalım? Bana bir renk söyle. Yo. Yo. Yo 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 yo.
Bence mavi güzel oldu.
Hem mavi istiyorsun. Tamam. Kalsın böyle olsun. Zeynep bak kol olarak en güzel bu.
Evet.
Tamam. İçeride de teyzemin telefonu çalıyor. Bu şirin oldu mu? Bak böyle. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Fıstık. Zeynep.
Şöyle yapalım mı? Bunu.
Güzel oldu.
Neresi güzel oldu Zeynep? <laughs> Bak.
Olsun tamam.
Bunu da aynı şekilde mavi yapalım ki uyumlu olsun. Şimdi sen, kuyruk seçeceğiz. Şimdi bunun kulakları var ya, bu yüzden
Bir tane şundan alalım mı?
Şundan alalım. <laughs> Bunların hepsi bedava çocuğum. Pahalı olan bir şey yok.
Yeşil nasıl?
Böyle. Kuyruğu da aynı oldu. Bunda
Adına ne koyalım? Zeynep.
Zeynep Pus. Zeynep Pus olur mu?
Şimdi sen Friends'in hepsin. Artist değilsin. Sen ne olmak istiyorsun?
Şey, meslek olarak diyor.
Zeynep Plus istiyorum ben.
Ne?
Zeynep Plus istiyorum.
Plus ne?
Zeynep Plus.
Plus ne?
Ya benim uydurdum.
Ne? Uydurdun ya. Zülal.
Neyse tamam, karakterimiz bu kadar.
Mesleğin ne olsun diyor, mesleğin.
Şimdi Ceren abla da geldi.
Ne yapıyorsun?
Öyle karakter falan yapıyorlar.
Ben bu oyunu görmüştüm.
Sonrasında da YouTube falan yükleyecekler.
Ücretliydi bu galiba, değil mi?
Yok, ücretli değil.
Ben bunu görmüştüm çok, buna benzer bir şey.
Bak başlayabilirsin. Mesela bak bu benim karakterim. Bu da Zeynep. Zeynep az önce bunu kendisi yaptı.
Evet, güzelmiş. Ben bunu görmüştüm. Buna benzer bir oyun da indirecektim. Güzel bir şey benziyordu.
Aa dur.
Ama ücretliydi.
Şunu da yapalım.
Parkçami koyayım mı?
Hayır dedim. Bitti. Bu kadar. Hadi herkes bay bay desin.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.